Merhaba, yepyeni heyecan dolu bir yarışmaya hazır mısınız? Haydi başlayalım. Soru bir. Kapadokya bölgesi hangi ilimizde yer almaktadır? A. Nevşehir, B. Konya, C. Kayseri, D. Antalya. Soru iki. Pamukkale Travertenleri hangi ilimizdedir? A. Aydın, B. Denizli, C. Muğla, D. Isparta. Soru üç. Nemrut Dağı Milli Parkı hangi ilimizin sınırları içerisindedir? A. Adıyaman, B. Mardin, C. Gaziantep, D. Şanlıurfa. Soru dört. Safranbolu evleri ile ünlü olan ilimiz hangisidir? A. Bolu, B. Karabük, C. Kastamonu, D. Bartın. Soru beş. Dünyanın en eski tapınak merkezi olarak bilinen Göbekli Tepe hangi ilimizdedir? A. Şanlıurfa, B. Diyarbakır, C. Mardin, D. Adana. Katıldığınız için teşekkürler. Videoyu sevdiklerinizle paylaşmayı ve cevaplarınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.